Ben de bilmiyorum ne diyorum. Merhaba Doru. Ha, merhaba Cikcik. Peki bana neden üzgün olduğunu söylemeyecek misin bakayım? Neden olacak Cikcik? Neden olacak? Neden olacak yani? Tabii ki de. Tabii. Tabii ki de. Tabii ki de. Ya biz ne kadar YouTube çekiyoruz. Çok başarılısın. Ya halledemezsin. Ya halledemezsin. Niye bize like koymuyorlar? Ha? Onun için ben onlarla küsüm. Aa, sen bir büyük çocuksun. Böyle yapma. Ama çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Bizim 14 dakika, 13 dakika emeklerimiz var. Onlar bir kadın bile like koymuyorlar. Onun için ben onlarla küsüm. Aslında ben de çok üzülüyorum bu duruma. Ama yine de büyüklük bende kalsın diyorum. Ha, hadi git. Doğru arkadaşlar. Biz hepinizi tek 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 seviyoruz. Ama siz bizi sevmiyorsunuz galiba. Biz çok üzülüyoruz. Biz çok tatlıyız. Hepimiz çekirdek ailesi gibiyiz. Ama siz bize böyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi aramız dağılıyor. Bir tane like koysanız ne olur? Tüm videolara adım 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 tıkır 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 teker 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 bakıyorum. Bir like bile yok. Bence bu olmamalı. Bence bu büyük bir saygısızlık. Büyük bir haksızlık. Hepinize tek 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 like koyuyoruz. Siz bize bir tane like çok mu gördünüz? Neyse, konuşmak istemiyorum. Konuşma zaten onlarla. Küsüm ben. Ben de sizinle artık küsüm yani. Bence bu yaptığınız bir terbiyesizlik. Bence. Şimdi öyle demeyelim. Ama eğer bir tane like koyarsanız, ama sadece bir tanecik koyarsanız, insan bir 10 tane falan koyar bari. 100 tane falan koyar bari. Ama ben size sadece bir tane diyorum. Farkına vardıysanız. Bir tane like koyun, gönlümüzü alın. Hele Doru'nun. Onlar benim gönlümü hak etmiyor. Şş Doru. Sakin ol. Onların hepsi çok iyiler. Belki bizim videolarımızı görmüyorlar. Hayır, 100 kişi izlemiş.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Duyduğunuz gibi eğer garip gelmiyorsa size hala arkadaşlar diyorum. Bence bunu yapmalısınız. Bize bir tanecik olsun like koymalısınız. Biz bunu hak ediyoruz. Veya abone. İyi günler. Hadi Doru, sen de iyi günlerde. İstemiyorum ama iyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar. Oy düştüm. İyi günler. Görüşürüz. Tamam Cikcik, yeter, o kadar savunma. Ay belki Doru atacaklar. İyi günler.